Oha! Bakışlara bak. Nasıl bakıyor bize? Baygın baygın.
Ugh.
Bak bak, görüyorsun değil mi? Hem böyle şey bak. Arkadaşlık sitelerinde geziniyor hem de bize bakıyor.
Ugh.
<gasps> İnanamıyorum. Ha bu ne ya? Çoluk çocuk geldi şimdi. Şuna bak, çocuklar geliyor abi, inanamıyorum. Bir an öncekinde müstakbel bütün arkadaşlarımız, bütün hoşlanabileceğimiz adaylar gelmişti kütüphaneye.
Rola Shaka Teebs. Doja. Doja. Ringa.
Şimdi çoluk çocuk. Neyse biz de şey yapalım bu arada.
Bibidoy.
Funny introduction diyelim. Selam canım.
Epitoy, huh?
Huh.
Me. Cebu on a mop.
Pickpocket yapalım da gidelim şuradan.
Olak Zerf. Zombus.
Ay canım benim.
Ugh.
Uh-huh.
Ugh. Oh. Oh, Bubda.
Ah. Jabin.
Oha.
Oh, Novi.
Adore.
İnanamıyorum. Bir anda herkes
Jeepto?
Kurba.
yaşlandı.
Timbo.
Amubis, huh? <laughs>
Noonsilka. Plaffa Patoy.
Adamın parasını aldık. Tamam, eve gidelim.
Durnoid Vobi.
Hmm.
Aa, bu çocuk kim?
Oh.
Friendly introduction.
Toomsta.
<laughs> Shubaral, huh?
Ay dur bir dakika, seninle bir konuşalım.
Ankara yourself. <laughs>
İsmin ne senin? Evet. İsmi ne? Taku mu? Taku gerçekten de ismi.
Oh, Meeve Binkoya, Sarabixu, huh?
Oh.
Obero, <laughs> Yada Velk, Kisnoi,
Ay sana mükemmel hikayeler anlatalım Taku.
Uh-huh.
Zompitarb, Noyope.
Büyüyünce çok büyük potansiyelin olacakmış gibi gözüküyor.
Orbitane. Father.
13 gün dediğin nedir?
Parsip Zimze Chorib.
<laughs> Kariyerini falan soralım.
Lari.
Ay işsizmiş. Neyse değişir o.
Blue.
Takucuğum.
Oh, Espinel. Oh, Espinel. Gobi.
Ay manyak, ne olduysa buna da. Neyse gidelim. Şimdi bizim kız tekrardan tabii ki gidecek. Taku ile birlikte gidelim. Ay hemen Taku ile birlikte.
Uh-huh.
<gasps> Ay burada şey de var.
Yep.
Ay bir saniye, hemen potansiyel sevgili adaylarımızı.
Uh-huh. Marco Fino.
Funny introduction. Kiyoshi.
Ah.
Kiyoshi de çok tatlı, bakın hemen gösteriyorum.
Blubisa Swaby. Miranai. <laughs> Ha. Ha.
Shibes.
Ay canım benim.
Apjam Abavleen.
Kısa zamanda büyük Kiyoshi olur mu?
Dag.
Bintrip Nebo. Moochie Peachy.
Bossamoo. <laughs> Yazif.
Aa, fitness'ı seviyoruz.
No.
Oh!
Ay bu
Women Peru.
Don'la da tanışsın.
Riffa. Gaunim. Clevite. Rinia. Fada. Parsip. Simse. Chorib. Dag dag.
Oo.
Soften Josie.
Timus.
Friendly introduction.
Coma.
Bing Erza.
Mo.
Ah.
Dear koi.
Or. No, Green.
Ha, şuraya gidebiliriz. Ay inanamıyorum ya.
Monty.
Neyse şuraya gitsin.
<laughs> Dag dag.
Konuşmayı kes ya.
Beniba.
Tuvalete git.
Oh.
Ospa.
Kufa. Ow. Oh. Ah. Ah.
Bahana. <laughs> Am.
Terimizden falan kurtulalım.
<laughs> Rogava. Gorba.
Wow.
A break lemtim.
Üstümüzü değiştirelim. Ne giysin bakalım. Parti kıyafetlerini giysin değil mi tekrardan?
And trip.
Zaten 4 olmuş saat. Bara gidelim. Night Club'a. Kimlerle gidelim? Oyun kendi kendisine Taku'yu falan seçiyor direkt. Brent gelebilir. Taku gelsin. Yine aynı şekilde. Ama Koa da gelebilir. Kiyoshi de gelebilir. Don Lothario da gelsin hadi.
Wow. Nilko.
Hadi oturalım birlikte şurada.
Oh, Shivna Flubes.
Ay Don'a bakın. Nasıl kokuyor. İnsan bir duş alırdı gelmeden önce.
Yali. Ah. Muchi Peachy.
Tercihlerimizi sorguladım şu an. Neyi beğeniyoruz biz? Saç. Saç olarak. Şimdi saç renklerini seçelim. Sevdiğimiz saçlar. Tamam, siyah. Kahverengi. Şunu da sevebilir. Şu da olur. Platinum. Ay hayır. Disliked. <laughs> Platinum. Başka occult. Uzaylılar da çeksin. Uzaylıları da seviyor olsun. Tamamdır. Şu an ne istediğini biliyor bence.
Sto.
Bir daha artık platinyumlardan hoşlanmaz. Platinyum olduğu için hoşlandı herhalde.
Go.
Ay, başka konuşacak kişiler falan yok mu?
Yip, Saquinario. Weasel Babine.
Burada Brent falan varmış.
Kadibba Lanoib.
Babu.
Gasha Krenbo.
Vejeteryenlikten bahsedelim.
Oh, Chew.
Girls joke diyelim.
Shamagra. The Blurf Baroda.
Birazcık mischief yapalım.
Bruhana.
Ka.
Oh, <laughs> Nerva Servib.
Kasom.
Quafika Bimo.
Neden orada oturup konuşuyor?
Ah. Chilu.
Çok garip olmuş.
Chimo Golarga Swankim.
Sandalye çekseydik.
Huh?
Rubin Apollo Chaba. Lord Prosh.
Topes. Lardo Twave.
Uh-huh.
Aynen, git otur.
Wadista Kinabo.
Aferin sana.
Squeebo Narch.
Ah.
Borada.
Bonnie Grubby.
Oh.
Ha!
Gaba.
<laughs> Yeah. Burl. Kinkubu Koiba?
Komik bir şeyler anlatsın.
Oh.
Say Green Day.
Tribs. Oh, Gariz Bonkira.
Ah. Loyam. Boshno.
Moibim, yes, Finip. Ah.
Loose.
Russia. Pame Snurzo. Tokizo. Yabadaba Shibi. Robo.
Taku'yla bayağı arkadaş olduk ya.
Oh.
Ah.
Taku'yu artık bırakmayız.
Garza. Franga Gwis.
Tada! Taku artık bir young adult. <laughs> Kyoşi'ye de aynısını yapacağım. Bulursam.
Chimere Jabeen Slawfish.
Simbab Kriko.
Taku'nun kıyafetlerini ve saç stilini de düzenleyelim mi?
Jabeen. Ah.
Aa, Mickey. Mickey'e bak. Mickey de çok tatlıymış. Aa, yeni CC'ler indirdim bu arada. Kıyafetler çok güzel. Şunlara baksanıza. İnanamıyorum. Çok tatlı. Bizim gidip Taku'yu tabii ki de <laughs> düzeltmemiz gerekiyordu. Wow, çok yakışıklıymış ya bayağı. Haberimiz yokmuş. Aa, saçlara bak. Wow. <laughs> Ah, evet. Beğendim. O zaman
Huh.
sevgili sevdiceğimiz Ozan Piyanist, Nane'nin sevdiceği. Ozan'ın kardeşi var. İsmi Miki. <laughs> Komik oldu bir an düşünce.
Merhaba, şu an ben İç Ses.
Ubrona.
Şu an tamamen karşımızda farklı bir Ozan'ın oturması gerçeği.
Loka. Ray.
Pardon, Taku'nun.
Ah.
Huh. Sick of foos.
Nane birazcık Ozan'dan hoşlandığının farkında.
Ashi. Grom Pamis.
Hiçbir şey olmuyor. Bütün gece barda konuşuyorlar ve
So.
Ya.
sonra Nane eve gidecek.
Yepsy.
Bundan ibaret şu an hikayenin ilerlemesi.
Luffy Garang. Itsuni.
Burayı kesmeden önce yaptıkları tek şey saatlerce konuşmak, bu kadar.
Yibs. Soul.
Neyse o zaman bizim kız da eve gitsin, ne yapsın.
Bolito. Ho.
Oh, Kima.
Parti çabuk bitti birazcık.
Nori.
Evimize geldik. Şimdi auto lights, all lights diyoruz.
Ah.
Serve a dinner, garden salad.
Babalada.
Gelsin. Breakthrough yaşadık zaten bir tane. Yemeğini yapsın. Güzelce.
Oh, Brapna.
Ay, elini kesti.
Ah.
Ay, tırnaklarına bakın, çok güzel gözüküyor değil mi? Sonra uyu. Ozan'la ilişkimizi yükseltmemiz gerekiyor. Yoksa Ozan gitti. Ozan'ın şu an çocuğu olacak. İnanamıyorum. Entrikaya bak. Angela ne ara kafaladı çocuğu? Ne yesin? Have a breakfast diyelim. Fruit salad yesin bir tane. İnanamıyorum. Hemen Ozan'a bir mesaj atalım. Yo, arayalım direkt. Diyelim ki Ozan, duyduk. Angela'yı hamile bırakmışsın <laughs> diyelim. Of, Angela'yı ne yapsak acaba? Kötü bir şey mi yapsak ki Angela'ya? Sinirimizi, öfkemizi neyle atalım? Yaprakları yakalım şuradaki. O Angela görür. Angela'ya da kavga edeceğim. Bak, dislike yapacağım insan belli bile oldu şu an var ya gerçekten. Sevilmemesi, sevmemesi gerekiyor ya bir kişinin beni. O Angela olacak. Angela ile evlenmemiş Allah'tan. Bak, Angela ile evlenmedi. Konuşsun. Konuş bakalım. Ara. Ben bir oradayım de.
Shusha. Verpasa Esenoi.
Ben bir bad girl olacağız. Şimdi beklesin, işe gideceğim. Onlarla uğraşamam. İşten sonra görürler günlerini. Turn on.
Oh, oh, Haspa. <laughs>
Of, kendimizi yaktık ya. Manyak mıdır nedir bu?
Huh? Just Asuna? Uh-huh.
Duydum ki Angela'yla birlikteymişsin. Seni öldüreceğim pislik Ozan.
Bakın yakıyoruz. İçimizdeki alev bu Ozan'a karşı. Tam bir bad girl olacak şu an. Resmen bu olaydan sonra hemen değiştiriyoruz kızı. Masum mu? Asla. Bad girl mü? Kesinlikle. Ay, inanamıyorum. Turn onlamamız gerekiyormuş tekrardan. Şimdi işinden falan bahsediyor. İş arkadaşlarımıza bakalım hemen tekrardan yine tanıyalım bir onları. Yine Cameron var burada. Burada bu kadın var. Bella mı bu? Ay, iş arkadaşlarımızı laf aramızda kalsın hiç beğenmedim şu an. <laughs> Yani değiştiremiyor muyuz bu kadroyu? Bu ne? Mutlaka bir şey olur abi. Biz işte de entrika yaparız yani. Sims bize o malzemeyi verecek, ben inanıyorum.
Griffin.
Arka planda ağlayan iş arkadaşımızı umursamadan direkt diğer iş arkadaşımızla hemen dedikodu peşine koşuyoruz.
<laughs> Ooks. Zombo Skiba. Zubatube. Lavazubi.
Tam bir nane.
<laughs> Flemon.
Artı saatlerdir ağlamasını umursamayıp gidip direkt Kristal soracağım yüzsüzce.
Loving it. Mustahibine. Happy on Yib.
Kristal soralım.
Zobi. The bow.
Abi işte resmen chatte konuşuyor yani.
Flesh.
Ne ara buraya gittin kız? İnanamıyorum sana. Neyse şu ağlaçko ile konuşalım.
Lum.
Friend introduction falan diyelim.
Uh-huh. Oh. I lead. Ah.
Hemen bir şeyler yaptı, görüyorsunuz değil mi? Aferin benim kraliçeme. Hadi yürü bakalım.
Oh. Ah, Sol Sol.
Konuş bakalım şu ağlaçkoyla. Neden ağlıyorsun? Ay ne kadar üzgünmüş. Ne oldu canım benim?
Yumful. Polo Mighty Bow. Shorg.
İş konusunda yalan söyleyelim.
Trangela Jabeen. And Zerpa.
Sonra bir de soralım metalin falan var mı?
Imfoliness.
Hani kötü gitmeden önce.
Sminchi. Shasprispa Flosh. Sibu. Bretino. Friffa. Bibidoy Abeen.
Sonra şey diyelim.
Pinkuba Koiba?
Biliyorum kötü hissediyorsun ama sana emrediyorum etrafı temizle falan diyelim.
Ah, Yibs.
<laughs>
Ah. Sawata, Bima, Seneke Belinda Grinia. Ranka, Hispa.
Hemen şunu sula. Water. Bayağı fokus hissediyoruz şu an. Interesting results diyor. Şuradan hemen bunları da harvestlayalım da harvest all diyelim.
Selma.
Invent diyelim bunu. Bu arada practice analysis de yapalım. Ya da önce şunu yapalım, ondan sonra invent diyelim. Get to know desek. Tabi varsa hemen buldum. Ay ne kadar çok ağlıyor şu kız ya. Yazık. Ne olmuş acaba? Bir yandan da merak ediyorum.
Ooh.
Aa, element bulduk. Good like. Bu arada challenge hakkında merak ettiğiniz her şeyi videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Gayet iyi hissediyoruz. Birazcık sadece Senopetrium bulmuşuz.
Ah. Uyanaya. Uh-uh.
Birazcık müzik dinlemesi gerekebilir. Americana dinlesin.
Oh. Smorid.
Burada saydığım elementlerin hepsi aslında element tablosu için gerekli. Bu da challenge için gerekli. Sevgili nanemiz de çalışa dursun. Ben bazı kısımları hızlandırıp geleceğim. Oha. Yağmur yağıyor çölde. Yay! İşteki görevlerimizin hepsini tamamladık.
Ronnie.
As a pixie on the shower.
Reginu.
Ah. Evimize götürelim tabii ki de bizim yani. Have a second breakthrough diyor. O zaman şey yapalım. Duş alalım. Böylelikle breakthrough yaşarız. Take a thoughtful shower diyelim. Yay! Friendly introduction diyelim. Diğeriyle de tanışalım bu arada. Cameron'la yani.
No, Frispa.
Nani şimdi birazcık Cameron'la sohbet edecek. Sonra da işimizi bitirip evimize döneceğiz.
Yabe Kinoy. Chop.
Coworkers.
Uh-huh.
Alfonso.
Hadi bakalım.
<laughs> Nipwim Rimple.
Söyle bize dedikoduları, her şeyi.
Koyashiba.
Ula Shaka.
İnanamıyorum. Cameron bizi sevdi. Ne? Promoted diyor.